Teşekkür ederim Banu. Arkadaşlar siz o yorumları yazıyorsunuz. Vallahi engelleyecekler sizi. Bir de sizi verecekler mahkeme, ben karışmıyorum. Kome Rojda. Teşekkür ederim. Ay arkadaşlar vallahi yine ağrım var. Of, oturamıyorum. Yemin ederim oturamıyorum. Az önce bir tane bayan yayınıma geldi. Arkadaşlar onun gözü nasıl baktı bana, öyle baktı. Telefonum düştü, elim şey oraya değdi, çok acıdı ya. Nasıl bir göz vardı kadında. Evet. Sarca bakayım, sarcım ne kadar? Ne daha var, sarcı daha var. Daha var. Yiğit teşekkür ederim. Arkadaşlar yayına gelmek istiyorsanız bana motor atarsınız. Sizi PK canlı yayına alacağım. Yiğit teşekkür ederim. Arkadaşlar ne kadar terbiyesiz yorumlar yazıyorsunuz ya. Hiç utanmıyor musunuz siz ya? Yemin ederim ben sizi evde aldırırım, bir saniyem yetmez ha. Vallahi bak sizi şikayet ederim. Vallahi hem şikayet ederim sizi hem de avukata veririz, engellerim sizi. Yiğit teşekkür ederim. Ama ayıp ya, hiç utanmıyor musunuz? Siz bacınız, kardeşiniz yok mu? Arkadaşlar bak beni gerçekten beni gözüm hiç kimsenin malının mülkünde rızkında yok yani. Ama bana destek veren Yiğit teşekkürler. Bana destek veren insanlara da arka planda mesaj atıyorlar. Ayıp yani, yazık günah yapmayın. Ay vallahi. Ay teşekkür ederim, sağ olun. Avukata veriyorum valla. Siz yorumlarla yazarsanız siz avukata vereceğim. Yiğit teşekkür ederim. Ama arkadaşlar siz niye kıskanıyorsunuz beni? Beni güzelimde niye vuruyorsunuz? Başka yerimde bahsedin. Ne yapayım, Allah'ın yarattığı şeyle ben mi kendime yaptım? Ben mi burnumu yaptım? Ben mi ağzımı yaptım? Ben mi gözümü yaptım? Ben mi yaptım? Yok. Bana bunları söylüyorsun, yazıyor, üzülsün. Üzülmem ki ben. Ben niye üzüleyim? Doğrudur. Ama doğru söylüyorum. Yiğit, teşekkürler. Arkadaşlar gerçekten saçmalıyorsun. Arkadaşlar bu nedir? Ay bu kadar kıskanma yani. Tek suçum güzel olmak. Allah kahretsin. Tek suçum güzel olmak. Allah kahretsin. <laughs> Yiğit teşekkür ederim. Ya kızla ben ne yapayım? Valla hareketi kazıyor nasıl kınır? Mara kelime dövcün ya. Hele bak hele. Veysel teşekkür ederim.
Ay evet evet neneyiz nene. <gasps> Evet neneyim ben, torunum nerede, neneyim. Neneyim ben. Dur kendimi nene yapıp geleceğim. Bekleyin aşklar, kendimi nene yapıp geleceğim. Oy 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 geliyorum. Dur bekleyin arkadaşlar. Bekleyin aşklar. Kendime bir nene yapayım ya. Vallahi dur. Dur bari kendimizi nene yapalım. Nasıl olsa bize nene yakıştırdılar. Kendimizi nene yapak. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Güzel bir neneyim he. Güzel neneyim. Güzelim bunları deli etti ha. Güzel bir neneyim ben. Dur bir dakika arkadaşlar, nene yapayım kendime. Nasıl olsa bana yakıştırdınız. Dur.